Faruk abicim, bayrama daha var. Bu Ramazan'ın ilk cuması mı bugün?
Evet.
Evet, bir hafta oldu bile.
Hayırlı cumalar olsun.
Hayırlı cumalar olsun. Şimdi bayram ikramiyeleri, evet.
Bugün yedinci gün.
Bayram ikramiyelerini bir süredir konuşuyoruz, merak ediyoruz. O başlıkla başlayalım istiyorum. Bugün size e, soracağım, hepimizi ilgilendiren sorular var. E, bir yenilik var mı süreçle ilgili? Takvim nasıl işleyecek?
Bayram ikramiyeleriyle ilgili önümüzdeki hafta konunun çözüleceğini düşünüyorum ben artık. Yani e, Mart'ın da ikinci haftasına girmiş olacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla Mart'ın sonunda yirmi dördünde, yirmi dördü ile yirmi sekizi arasında bu paraların hesaplara yatması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bir artış olacaksa önümüzdeki hafta bu netleşir ve e, bir yasal düzenleme olarak meclise gelir.
Hı hı.
E, o yüzden de hani önümüzdeki hafta bu işin çözüleceğini düşünüyorum. E, birkaç formülde konuşmuştuk hani hani işte e, dört bin lira mı olur, dört bin beş yüz lira olur.
Konuşalım. Hı hı.
E, yani toplamda dokuz bin lira ya da yedi bin lira gibi bir rakam çıkartmıştık. Nereden çıkartmıştık? İşte altı aylık enflasyon artışı uygulanırsa üç bin beş yüz lira civarında bir para yapıyor.
Hı hı.
E, yüzde elli uygulanırsa dört bin beş yüz lira yapıyor. İşte e, yıllık enflasyon uygulanırsa yine dört bin beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Tabii orada hükümet bir karar verecek. Yani e, arttıracak mı, arttırmayacak mı, arttıracaksa ne kadar yapacak? Artırılacağı yönünde Çalışma Bakanı'nın açıklamaları vardı. Yani artırılması için çalışıyoruz diye. E, artırılacağı yönünde hani kuvvetli ihtimal artırılacağı ama kaç lira olacağı henüz belli değil. O da önümüzdeki hafta dediğim gibi artık bu netleşir. Çünkü yasal süreç e, işlemesi gerekiyor. Bir torba yasa geliyor biliyorsun meclise.
Evet.
E, birçok konu var içinde. Ee, onun içine ben bir e, madde olarak konulacağını düşünüyorum ve o şekliyle de çıkacaktır ve uygulanacaktır. Herkesin hesabına da yirmi dördünden sonra yatmaya başlayacak.
Peki. Şimdi